Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir modelle yine birlikteyiz. Güzel ve bir o kadar da basit olan modelimizi yapmak için buradayız. Evet arkadaşlar, elimden geldiğince size anlatmaya çalışacağım bu modelimi. Herkese tavsiye ediyorum. Çok güzel duruyor. Bütün renklerde de güzel duracağından eminim. Yapılışı çok kolay. Görüntüsü bir o kadar çok güzel. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Kenardan ilk ilmeğimi her zaman olduğu gibi boş aldım. Yanından iki tane ilmeğimi düz ördüm arkadaşlar. Üç tane ilmeğimi diğerlerinden ayırdım. En sondaki ilmeğimle iki tane ilmeğimi yer değiştiriyorum. Ve üçünü bir arada topladım, çıkarttım. Şişimin üzerine doladım. Tekrar bir ilmek daha çıkarttım. Yine üç ilmeğimi ayırdım. En dipteki ilmeğimle iki ilmeğimi yer değiştirdim. üç ilmeğimi iki şişte birleştirdim. Bir ilmek çıkarttım, şişimi doladım. Aynı yerden bir ilmek daha çıkarttım. Bakın üç tane ilmeğimizi ayırdık. İki ilmeğimizin önden geçirip üç ilmeği iki şişimde ortak topladım. İlmeğimi çıkarttım, şişimi doladım. Aynı yerden bir ilmek daha çıkarttım. üç ilmeğimiz vardı. Yer değiştirdiğimiz ilmeklerimizi örmeye devam ediyoruz. Evet, üç ilmeğimiz vardı. Geride kalan üç tane düz ilmeğimiz var. Düz örerek çıkıyoruz. Modelimizin ilk kurulumunu yaptık. Modelimizin arka yüzündeyiz arkadaşlar. İpimiz kendi önümüzde olacak şekilde bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. İlmeklerimizi içinden çıkarttığımız için birbirine çok yakın oluyor. Ayırıp hepsini ters örüyoruz.
Geride kalan ilmeklerimizi de aynı şekilde ters ördük. Burası modelimizin arka yüzü. Burası ön yüzü. Hemen devam edelim. Kenardaki ilk ilmeğimizi yine boşaldık. Bu sırada da bütün ilmeklerimizi düz öreceğiz arkadaşlar. İpimiz karşı tarafta olacak şekilde. Bütün ilmeklerimizi düz ördük. Sıramızı tamamlıyoruz. Son ilmeğimiz, modelimiz görünmeye başladı. Arka yüzüne geldiğimiz zaman kenardan ilk ilmeğimizi boş aldık. Bir sıra daha ters öreceğiz. Bütün ilmeklerimiz ters olacak. Evet. üç sıra ters ördük arkadaşlar. Yüzünden de üç sıra düzümüz var. Hemen ikinci modelin kurulumuna geçelim. Kenardan ilk ilmeğimizi boşaldık. Yanından bir, iki tane düz ilmek ördük. üç tane ilmeği ayırıyoruz. Diğer iki ilmeğin önünden geçirip yer değiştiriyoruz. Ve üçünü birleştirip bir ilmek, bir de doluyoruz iki ilmek, üç ilmeği üç ilmek olarak çıkartıyoruz. Bakın tekrar üç ilmeğimiz var. En soldaki ilmekten alıp diğer ilmeklerin önünden geçirip Örüyoruz. Yer değiştirdik. Çıkarttık. Şişimizi doladık. Üçüncü ilmeğimizi de çıkarttık. Tekrar yine aynı yapıyoruz. üç ilmeğimiz var. En soldaki ilmeğimizi iki ilmeğimizin önünden geçirip yer değiştiriyoruz. İkisini birleştirdik bakın. Sağdaki ilmeğimizi ipimizi taktık. Bir ilmek çıkarttık. Bir de doladık. Tekrar aynı yerden bir ilmek daha çıkarttık ve ördük. Geride kalan üç tane ilmeğimizi de düz ördük. Evet. Modelimizin adı Zeytin. Bakın çok güzel duruyor. Modelimizin arka yüzündeyiz. Bütün ilmeklerimizi alt sırada olduğu gibi ters öreceğiz. üç sıra ters yapacağız. Arka yüzünden baktığımızda üç sıra ters örgümüz olmuş olmalı. Evet. Bakın. Üçüncü sıramızı tamamladık. Hemen modelimize tekrar geçelim. Üst üste yığıldığı zaman çok güzel görünen bir modelimiz var. Yine baştakini boş aldık. Yanından iki tane ilmeğimizi düz ördük. Üç tane ilmeğimizi ayırdık.
Diğer iki ilmeğin önünden geçirip yer değiştirdik. Ve iki şişi birleştirip sağ parmağım, sağ elimizdeki şişimizi arasından sokup bir ilmek çıkarttık. Doladık. İkinci ilmeğimizi elde ettik. Ve üçüncü ilmeğimizi çıkartıyoruz arasından. Tekrar yine aynı şekilde üç ilmeğimizi ayırıyoruz. Yer değiştiriyoruz. Şişimizi doladık ve çıkarttık. Doladık ve üçüncü ilmeğimizi de çıkarttık. Böyle bu şekilde. Üçüncü ilmeğimizi de çıkarttık. Evet. Kalan ilmeklerimizi de düz örüyoruz arkadaşlar. Evet, şu anda iki model yaptık. Çok da güzel durdu. Bir model daha yapacağım ben. Daha sonrasında göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, ben bir model daha yaptım. Bakın çok güzel durdu zeytin tanelerimiz. Siyah ve yeşil de çok daha güzel duracaktır. Bütün renklerde gerçi güzel duruyor ama e, adını tam benimsemek için siyaha yapılırsa veya yeşile yapılırsa emin olun çok güzel duracak. Çok çabuk ilerliyor arkadaşlar. Yapılışını da gördünüz. Elinizde olduğu zaman, yani yaparken anlayacaksınız, gerçekten çok kolay. Hiç yormuyor. Her renkte çok güzel duran bir modelimiz var. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar diyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.